Eicma 2024'te yanımızda Honda NT 1100 var ve birçok beklentiyi karşılamış gibi gözüküyor. Gelin detaylara hızlıca bakalım güzel dostlar. İlk olarak her zaman olduğu gibi tasarımdan başlayalım. Tasarıma geldiğimiz zaman ön tarafta çizgilerin yenilendiğini, daha fütüristik bir tasarımın olduğunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Ve arkadaşlar ayrıca ben şu sis farlarının, bu aksesuar ama sis farlarının bu şekilde konumlandırılmasına gerçekten bayıldım. Benim Afrika'mda çok yukarıda, bu çok daha güzel, çok daha heybetli bir şekilde konumlanma yapılmış burada. Ayrıca şuradaki motifler, desenler yenilenmiş ve bununla beraber de çok hoş ve çok güzel hissettirdiğini, dokunduğunuz zaman güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Arka tarafa geldiğimiz zaman yine bildiğimiz klasiklik burada devam ediyor. Zaten burada bir beklentimiz de yoktu. Ama çok güzel olan şeylerden biri güzel dostlar. Hepimizin NT 1100 ile ilgili bir şikayeti, kaygısı vardı. Neydi abi bu? Abi bu makinenin içerisine daha fazla teknoloji yerleştirilmesi gerekiyor. Çünkü Honda'nın Sport Touring sınıfında baktığınız zaman çok iyi cevap verebileceği bir şeyler kalmamış gibiydi. Daha öncesinde VFR 800 Crossrunner vardı. Crossrunner gerçekten de çok iyi işler yapıyordu. Teknolojisi eskidi. Motor bloğunda bazı yenilikler olunca o üretimden kalkmıştı. Burada Sport Touring segmentinde baktığın zaman bu hacimde teknolojik bir makineye ihtiyaç vardı ve NT1100'de bunlar şu anda yapılmış gözüküyor. Neler yapılmış gözüküyor abi? Her şeyden önce makinenin içerisinde 6 eksenli IMU gelmiş durumda. Bununla beraber beklediğimiz bir şey vardı ki sonunda oldu. Buraya abi elektronik süspansiyon eklenmiş durumda. Bu elektronik süspansiyonlarla beraber arkadaşlar ne olacak abi bu makine? Çok daha kontrollü, çok daha teknolojik bir yere gelmiş olacak ve sürüşlerde viraj ABS'si de bununla beraber gelmiş olacak. Bence birçok dostum NT1100'ü teknolojisinden dolayı birazcık acabası vardı ama şu anda çok daha güzel bir hale getirilmiş durumda. Motor bloğuna geldiğimiz zaman burada Afrika Twin'le aynı olan motor bloğu yerleştirilmiş durumda ve bu motor bloğunda bildiğiniz gibi tork rezervi yükseltilmişti. Artık torku düşük devirde daha fazla veren bir motor bloğuyla birlikte geldiğini söyleyebilirim. Ben aslında NT1100'de belki bir 4 silindirli makinenin çok iyi gideceğini hala düşünüyorum. Belki ileride böyle bir şey olur, böyle bir bilgi almadım ama NT1100'ün içerisinde 4 silindirli bir makinenin de çok yakışacağını, çok güzel olacağını düşünüyorum güzel dostlar. Ekrana geldiğim zaman abi burada kütüklerin üzerinde yine Afrika Twin'de kullandığımız kütükler olduğunu, yine böyle güzel bir kokpitin olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. DCT şanzımanla beraber geliyor. DCT şanzıman zaten şu anda ulaştığı en güzel noktada. Bu DCT şanzımanla beraber de yani hem virajın içerisinde bir sıkıntı yaşamıyorsunuz, hem gazlamak istediğiniz zaman bir sıkıntı yaşamıyorsunuz güzel dostlar. Ben Afrika Twin'imde bu DCT şanzımanı çok sevdiğimi söyleyebilirim. Cruise kontrol yine burada. Buraya zaten CarPlay gelebiliyor. Android Auto ile CarPlay'i buraya bağlayabiliyorsunuz. Elcik ısıtması da var. Buraya da CarPlay geldiği zaman da şu aşağıdaki ekrandan da bütün Yol bilgilerini alabiliyorsunuz. Makine de sıfırmış, kayış gibi. Yeni Honda NT 1100 bence bu haliyle Türkiye'de gerçekten de Türkiye'de ve dünyada çok ilgi görecek. Sizler yeni NT 1100'ü nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.